Kia Stonic ailesi, Stonic kullanmayı düşünenler. Bugün 2020 model Kia Stonic aracımıza LPG dönüşümü gerçekleştireceğiz. Bari dönüşümde hangi kitimizi kullanıyoruz?
Aracımız 1.4 atmosferik motor. Landirenzo kitimizi uygulayacağız abi.
Evet, yetkili servisten yönlendirildi bu araç bize. 3 yıl 100.000 km garanti kapsamında gerçekleştireceğiz dönüşümümüzü. 20'den de tanıdık olduğumuz bir motor, defalarca montajını gerçekleştirdik bu motora. Başarılı bir işçilik yapacağınızdan şüphem yok. Hadi kolay gelsin size o zaman.
İlk olarak regülatör montajıyla başlıyoruz. Aracımız için en uygun konum burası. Su girdi çıktılarımızı tamamlıyoruz. Sırada elektronik kontrol ünitesi yani ECU montajımız var. ECU montajımızı ve elektrik tesisatı montajımızı tamamlıyoruz. Manifold delme işlemine başlıyoruz. Kılavuzumuzu çekiyoruz. Nozzle'larımızı yerleştiriyoruz. Sırada enjektör montajımız var. Enjektör montajını tamamladıktan sonra görüntümüz bu şekilde oluyor. Regülatör, filtre, map sensörü ve enjektör bağlantılarını tamamlayarak ön taraftaki işlemlerimizi sonlandırıyoruz. Sırada tank montajımız var. Bu aracımızda 42 litrelik bir simit tank kullanmayı tercih ettik. Şamandıramızın montajı gerçekleşiyor. Yine her zaman olduğu gibi Avrupa tipi bir dolum ağzı kullanmayı tercih ettik. Aracımızın depo kapağı uygun olduğu için aparatsız bir sistem uyguladık. Alt borularımızın regülatörle olan bağlantılarını tamamlayarak Landirenzo yazılımını yüklüyoruz ve sistemimizi aktif hale getiriyoruz.
Evet arkadaşlar, yol testimize başladık. Bari LPG ile ilgili değerlerimiz ne durumda?
Abi bugün bu araç ikinci aracımız bu motor olarak.
Evet.
Şu anda hemen hemen değerlerimiz zaten önceki araçla beraber yaptığımız için yakıt trimlerimiz, ayarlarımız gayet güzel.
Ya haritaya baktığımda Bayon'a yakın değerler. Bu arada motorun teknik verisinden de bahsedelim. 1368 cc hacminde 100 beygir güç üreten bir motor.
Evet.
133 Nm torku var motorumuzun.
Evet abi.
6 ileri otomatik şanzıman kullanıyor.
Hı hı.
173 km azami hıza ulaşıyor. Tork değeri biraz düşük ama bu araç için bence yeterli.
Evet. Stonic olarak da abi yani bir tek 1.4 motor çıkmıyor. 1.0 turbo GD olarak da çıkan bir araç var. Ama benim tercihim genellikle 1.4 atmosferik motor.
Evet, yani sonuçta bu araç ekonomi sınıfı bir araç.
Evet.
Ekonomi göz önünde bulundurulduğunda daha basit bir motor tercih edilmesi daha mantıklı. LPG dönüşüm maliyeti de daha uygun bu arada bu motorda.
Evet.
6-7 bin kilometrede amorti edebiliyor müşterimiz.
Kesinlikle.
Direkt enjeksiyon teknolojisine sahip motorlarda tabii dönüşüm maliyeti biraz daha yüksek.
Yüksek.
15.000 kilometreleri buluyor. Araç bu arada yetkili servisten yönlendirildi bari bize.
Evet abi, bu yetkili servislerden sıfır araçlar geliyor. Bu aracı da Landirenzo motor garantili bir şekilde montajını gerçekleştirdik.
Evet, 20.000 kilometrede aracım şu anda.
Hı hı.
120.000 kilometreye kadar 3 yıl boyunca garanti kapsamına almış olduk aracı LPG dönüşümüyle.
Evet.
Problem olduğunda yetkili servise biz aramızda çözüyoruz. Burada Landirenzo'nun hakkını yememek lazım. Gerçekten iyi bir distribütör. Müşterisine değer veren bir distribütör.
Evet.
İyi bir marka. Kit olarak da kaliteli bir kit. Aracın bütün ihtiyacını karşılıyor performans açısından.
Kesinlikle abi.
Bari Bayon rakibi bu arabanın.
Evet.
Bayon'la kıyaslarsan sence Bayon mu daha iyi, bu araç mı daha iyi?
Bana kalırsa ben bu aracı daha çok seviyorum. İç dizayn olsun, malzeme kalitesi olsun, Bayon'a göre bir tık daha üstte diyebiliriz. Bagaj Bayon'a göre bir tık daha dar.
Bir de LPG tankı takıldığında biraz yukarıda kaldı. Benim yaptığım kontrolde herhangi bir şekilde bagaj halısında yüksek atma yoktu.
Tankın etrafına strafor köpükle besliyoruz. Taban düz oluyor.
Çünkü bu araçlarda genelde halıyı koyduğunda bir tarafa yatabiliyor.
Evet, bir 5-6 santim gibi bir yatık olabiliyor.
O yükseklik farkını alarak gayet başarılı bir işçilik çıkartmışız. Motor performans açısından da aslında yeterli buluyorum bari. Yani ve aracın yol tutuşu çok güzel. Bayon'dan bir iki santim yukarıda ama aracın oturma pozisyonu da Bayon'a göre biraz alçak sanki. Biraz daha otomobil sürüyormuş hissiyatı uyandırıyor araç.
Evet.
Bugün yaptığımız ikinci BSU aracımız bu.
Hı hı.
Daha öncesinde Bayon yapmıştık.
Evet.
Üçüncü BSU aracımızı da yapacağız. Dacia Duster.
Evet abi.
Evet, BSU kategorisinde bugün kıyaslama günü, rekabet günü gibi oldu aslında. Arkadaşlar sizlerden de yorum bekliyoruz muhakkak. Hyundai Bayon mu, Kia Stonic mi yoksa Dacia Duster mı? Özellikle kullanıcı arkadaşlardan bu konuda yorumlarını, kullanım deneyimlerini paylaşmaları bizim için çok önemli. İstersen performansını kontrol edelim.
Olur abi.
LPG'deki değerlerimizi de sana bilgisayardan kontrol edersin.
Tabii ki.
Basınç değerleri olsun, sıcaklık değerleri olsun.
Evet.
Hazır mısın bari?
Hazır mı abi?
Tamam, hadi başlıyoruz o zaman. Yüzü gördük bari.
Evet abi.
Aşağı yukarı Bayon'la aynı mesafede <laughs> yüze ulaştığımız zaman aynı olduğu için ben benzine göre hiçbir farklılık yok araçta.
Ya motor şanzıman aynı. Evet abi, Landirenzo'yla bu iş gayet güzel, başarılı bir şekilde oluyor.
Güle güle kullanmasını dileyelim müşterimize. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basıp abone olmayı unutmayalım. Araçla veya LPG sistemiyle ilgili merak ettiğiniz soruları kanalımızın yorumlar bölümüne ekleyebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Esen kalın.
Esen kalın.